Ya yeni Tofaş'ım da çok güzel. Yeni Tofaş'ımı almışken böyle elli kuruşum kaldı. Şuradan da bir tane iPhone on beş alayım. Akıl enek-, Akın Elektronik kaldırmada park edem. Merhabalar, burada elli kuruşa bir şey var mı?
Yok. elli kuruşa bir şey bulamazsın. Sakız bile bulamazsın.
Bulurum, alırım. Bulurum ve senden alırım.
Yok ya. Gel buraya.
Allah, Allah. Arabam yok. El frenini çekmeyi unutmuşum. Aa! Ya bu, bu kadar da şanssızlık olur mu?
Abi o kadar yavaşım ki.
Elma versem abla, elma versem. Abla, elma versen.
Yok ya.
Abla neden çok yavaşım ki dedin? Ye şunu. Görüşürüz. Puh. elli kuruş sana da. Ben alacağım o iPhone on dördü.
Alamazsın.
Alırım. Aldım vallahi. Görüşürüz.
Aa!